Evet arkadaşlar, sonunda Diablo 3 koleksiyonu alabildik. Böyle koskocaman bir paket. Az sıra beklemedik. Dün Tayfun açalım diye ısrar etti ama açmadım. Bu videoya sakladım. Şimdi açalım. Uf. Açmaya kıyamıyorum ya. Çok kutsal bir an şu an. <laughs> İşte gördüğünüz gibi bu koleksiyon versiyonunda aynı zamanda Diablo 2 ile 1 oyunları da var. Yok, sadece Diablo 2'de Lord of Destruction var olmalı. Evet, öyleymiş. Neyse, açalım bakalım. Zaten koleksiyon versiyonu benim en çok bayıldığım şu USB key oldu. Soulstone şeklinde. Uuu, İyiymiş ya. Şunu şöyle koyalım. Şimdi bakalım. İşte esas amacımız bu zaten. Arkasındaki o kadar belli olmuyor ama. Bu da sahne arkası. Özel versiyon için. Artbook kitabı bu da. Onu da biraz daha açarım. Şöyle koyayım. Oo. İşte oh, plastik kokusu. İşte benim en bayıldığım parça Soulstone Key. 4 GB boyutundaymış. Bakalım takınca parıl parıl yanacak. Bazı arkadaşlar hiç bunu kullanmak da istemiyor. <laughs> O kadar bayıldı ki buna. Ve günah keçisi. <laughs> Nasıl konuyordu ya bu? Neyse şöyle bırakayım. Başka nelerimiz var? Evet, bir arkadaşımız daha davet ediyormuşuz. Oyun oynamaya. Herhalde geçici bir süreliğine tabii. Ama tabii bunları size göstermeyeceğim. Yes, pass. World of Warcraft için de bedava misafir şifresi varmış. Ve Diablo 2, Diablo 2 Expansion şifreleri. Ondan sonracığıma Soundtrack CD'si oyunumuzun. Şöyle yakından göstereyim. Başka hepsi bu herhalde. Başka bir şey yoksa Artbook. Şöyle. Evet bakalım. Güzelmiş. Hop böyle miydi?